Genç pilot ben olacağım.
Beyaz Perde'de bu hafta animasyon rüzgarı esiyor. Üçü yerli, altısı yabancı, dokuz yeni film vizyona giriyor.
Kim o? Ne görüyorsun?
Güzel, saçlı bir keçi.
Haftanın korku ve gerilim türünde İngiliz oyuncu Hugh Grant'ın başrolünde olduğu Sapkın filmi var. Şeytani bir ev sahibi ve iki genç misyoner. Yanlış kapıyı çalan bu iki kadın tüyler ürpertici bir tuzağa düşer. Ev sahibinin dinini değiştirme umuduyla gelen kadınlar önce ne kadar inançlı olduklarını ispatlamak zorunda kalır. Beyaz Perde bu hafta Paris Operası'nın efsanevi balesi Kuğu Gölü'ne sahne oluyor. Fransız yönetmen Isabelle Julien'in yönetmenliğini yaptığı müzikal film seyirciye üç boyutlu bir sinema deneyimi sunacak.
Hocam amacınız bizi öldürmek mi acaba?
Türkiye'nin popüler gençlik komedi serisi Çılgın Dershane on yıl aradan sonra yeni filmiyle geri döndü. Yeni kadroyla seyircinin karşısına çıkan beşinci filmde öğrenciler deprem bölgesine yardım için bir yarışmaya katılır. Kazanmak için heyecan ve kahkaha dolu bir rekabet başlar.
Evet, cevap.
Davetsiz misafirlerimize küçük bir sürprizimiz olacak.
Haftanın komedi türünde ailecek izlenilebilecek bir film var. Emrah Aguş imzalı Baba Beni Güldürsene. Film kalpleri ısıtacak bir baba kız hikayesini konu ediniyor. Üstün potansiyelli Ayşe Naz'la sakarlıklarıyla başına iş açan babası Murat birlikte eğlenmekte zorlanırlar.
Bir değnek var. Babanın hangi özelliğini değiştirmek istersin?
Bundan sonra her şey çok güzel olacak.
Kendilerini tehlikeli bir maceranın içinde bulan ikili bu süreçte birbirlerini daha iyi tanıyacaktır.
Bir Universal Dynamics robotu satın aldığınız için tebrik ederiz.
Animasyon severler için bu hafta dop dolu bir takvim var.
Rozum anlık fiziksel taklit için geliştirilmiş bir programdır.
İlki Chris Sanders tarafından sinemaya uyarlanan Vahşi Robot. Film ıssız bir adaya düşen bir robotun hikayesini anlatıyor. Vahşi Robot bu adanın zorlu koşullarına uyum sağlamak zorundadır.
Kim o? Ne görüyorsun?
Haftanın ikinci animasyon filmi Çin ve Tayland ortak yapımı Yuvadan Uzakta. Keçi Arthur yedi kraliyet yumurtasını korumakla görevlidir. Ancak yumurtalar kaçırılır. Arthur onları geri getirmek için zorlu bir mücadeleye çıkar.
Siz Kastilya'nın kahramanlarısınız. Gel.
Haftanın bir diğer animasyon filmi Almanya, Danimarka, Finlandiya ve İrlanda ortak yapımı Nico üç Kuzey Işıklarının Ötesinde.
Koruman gerek.
Ne? Ben, ben mi? Hayır. O, o.
Film en büyük hayali kızak takımına katılmak olan bir ren geyiğinin maceralarını anlatıyor. Nico bu hayali gerçekleştirmek için kayıp kızağı bulmak zorundadır. Bakalım başarabilecek midir?
Yeni savaşçılar. İşte bu biraz
Bu da ne? Bizi korkutmaya mı çalışıyorsunuz?
Hepiniz Saratoga'ya hoş geldiniz.
Dean Sham'ın yönettiği Henry Korsanlara Karşı. Animasyon severler bu filmde kayıp hazineyi bulmakla görevlendirilen bir korsanın hikayesini izleyecek. Henry'nin korsanlara karşı mücadelesine ortak olacaklar.